Hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte denizin kalbini yapacağız. Denizin kalbini.
Ben geldim. Ben geldim. Neredesin? Neredesin? Selam.
Ben büyü çıkarıyorum.
Neredesin?
Bana çarpma.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Birazcık canlı ol ya.
Dur lan.
Canlı ol.
Ayarları.
Dayının yanında değilsin şu an. Biliyorsun değil mi?
Doğru. Bugün delirebiliriz.
Selamun aleyküm.
Aa! Neyse.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Benim adım Kuzey Efe T V. Abone olun.
Yok lan, delirmeyelim bir daha. Kork.
Delirelim değil. Birazcık enerjik ol. Sesini aç böyle.
Tamam hadi bekleyin.
Altında artı var. Bu ne işe yarıyor?
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum. Çok kastı oyun.
Evet şimdi bu bloğu kıracağız ve oldu, bitti. Hadi bitelim diyor.
Arkadaşlar ekranda artı işareti var. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok.
Evet şimdi denizin kalbini yapacağız, size göstereyim.
Nereye kıracağız? Burayı mı?
Eli gizledik lan, el yok el. Oğlum elim nerede? Kuzey elim yok.
Ben yukarıyı kırdım.
Kuzey elim yok.
Hani dur.
Hani elim yok.
Neresin? Göremiyorum. Eli gizlemedin mi sen?
Aa doğru lan.
Ne gizlemedin?
Tamam elim geri geldi. Ben de bir an elim koptu sandım lan. Çekil, ben şimdi bunları nasıl?
Kalbini vurayım mı? Kalbini. Dedi.
Kapıyı kapattım, kaldın orada. Tamam lan gel hadi.
Oğlum.
Çekilin, şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim hemen.
O açılmıyor neden?
Ne?
Açılmıyor kapı.
Bana ne?
Kırayım mı kalbini?
Dur lan kapıyı.
<laughs> Pardon pardon.
Neyse boş ver, ben yapımını göstereceğim. bir iki üç dört beş bir iki üç dört.
Ya denizin kalbi ne işe yarıyor? Aha kırdım.
İşte bunun cevabı burada.
Kırdım.
Ne?
Denizin kalbini. <laughs> Nasıl kırdım lan?
Oğlum ben şey ne yapayım ya. Tamam.
Yalnız elime bir şey geldi.
Denizin kalbi. Şimdi ortaya bir tane koyuyoruz. Şuraya bir kanal koyup kapatıyoruz.
Kırdığımda her yer kara oldu.
Ne?
Oha lan. Oha lan. Ne oluyor lan? Denizin kalbini kırdım, her yer kara oldu.
Şimdi şuradan bir, iki, üç.
Şuna bak.
Ne?
Denizin kalbini kırdım var ya bak.
Kara mı oldu? Ya ışık veriyordu o zaten.
He, her yer.
bir, iki, üç ve geldi arkadaşlar. Şimdiden gelmiştir ya. Ben süs olsun diye o kadar kapı mapı koydum. Siz koymayabilirsiniz yani. Bu kadarını yapın. Oldu demek.
Neresin?
Bu dünyadayım.
Dünyanın neresindesin?
İçinde.
Dünyanın içinden nerede?
İçinde.
Denizin altında mısın lan?
Tabii.
Oğlum neredesin işte?
Oy kapı kapı.
Aa gördüm.
Tamam.
Selam arkadaşlar, ben geldim. Selam.
Arkadaşlar Kuzey Efe bunu video çekmeyecek. Direkt benden izleyin.
Selam. Selam. Ama benim kanalımda bir sürü video var. Onları da izleyebilirsiniz isterseniz.
Evet, onların yerine geçiyor bu.
Selam. Selamun aleyküm.
Kaçın kaçın kaçın.
Selam.
Selam arkadaşlar. Selam diyorum lan.
Tamam lan, aleykümselam.
Teşekkür ederim. Kanalıma abone olur musunuz? Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Bir çekil ya of. Heh iyi.
Tamam.
Oğlum şu şalter canımı sıktı benim.
Benim bende şalter var ha.
Kırdın mı lan onu?
<laughs> Yo koydum. Elimde şalter vardı. Nereden geldi bilmiyorum.
Kapıdan gelmiştir.
Şu kenara da koydum. Aa.
Çekil çekil, denizin kalbini kırma sakın.
<laughs> Bu kaçıyor.
Kırdın mı?
Bilmiyorum, kırmış da olabilirim.
Tamam şimdi.
Ya oğlum, ekranın ortasında artı işareti var. Ne işe yarıyor?
O oyunun izlenme rekorunu kıran şey.
Huzeyfe. Yani şu an akşamda mıyız?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Akşam mıyız yani şu an?
Daha demin yemek yedik geldik. Yemek her şeyden önemli.
Aynen. Ye- yemek videodan daha önemlidir kardeş.
Abone ol.
Like at. Like atmazsan ben üzülürüm ha.
Yorum yap. <laughs>
Üzülürüm ha. Yorum yapmasan da olur.
Yorumu siktir et.
Like at ama.
Evet.
Ab abone de ol.
Yani abi şuraları süs full yani. Git cam koy, bir şey koy. Bitti ya video.
La like da atmayın lan. Ab direkt abone olun. Abone olmanız yeterli ya.
Abone ol.
Like'ı da siktir edin. Kapat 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 kapıyı.
Hatta aboneyi de siktir edin. Ben YouTube'luğu bırakıyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Tamam. Oğlum üstüne blok koyarsan şey oluyor.
Ne işe yarıyor bir söyle bir. Videonun
Kanal gücü veriyor sana bak şu an. Şurada kanal gücü. Olduğun yerleri aydınlatıyor. O işe yarıyor.
şu an benim çevrem aydınlık mı yani?
Sen çıksan oradan bakayım.
Çıktım.
<laughs> Dur lan kapı koyduydum.
Hayır. İçeri gireceğim.
Tamam işte kanal gücü bak.
Hayır.
Bak bir hayatta kalmaya geçelim mi lan be?
Dur geçeyim.
Hadi geçelim. Tamam geçtik. Şimdi bunu kıracağız. Kırılıyor da öyle bir şey bu. Bak kırmaya çalış bakayım. Tara tara tara. Kanal çıkıyor içinden. Oo.
Ee, ben nefes alabiliyorum. Kırıldı.
Çıktı değil mi?
Çıkmadı. Şey çıktı bana.
Bak ışık gidiyor, gördün mü?
Kanal geldi bana. Evet.
Işık gidiyor. Bunu tekrar koy. Ve altını kırman lazım.
Kanal var.
Altını kırmazsan olmaz. Aa, kır şunu.
Lan kazma almadık. İnsan şimdi onu kırmış.
Cidden ha. Kazmayla çok kolay kırılıyor şu kanal.
Kırılmıyor lan. Kırılmıyor oğlum. Ölüyorum.
Oğlum başa döndü. Ha yok, dönmemiş. Hayır dönmüş.
Kırılmıyor ki zaten.
Oğlum kır şunu. Arkadaşlar yaratıcıya geçtik tekrar, tekrardan.
Ya ben de kırdım diye seviniyorum ya.
Kırılmadı bu şerefsiz. <laughs> Tam böyle bir şey kanal.
Ya yani.
Bizim kanal işte yani abi. Arif Tezcan Kuzey Efe T V. Bizim kanal bu. İçinde bizim iki kanal barındırıyor.
Allah, kapıyı da kıramıyorum ben. Kapı kırılmıyor.
Çek lan şalter koy. <laughs> Şimdi burayı patlatacağız.
T N T, T N T, T N T, T N T.
Oğlum dur bir lan.
Sana ne oğlum?
Çık bakayım ben. Çekilin, ben bir komut bloğuyla mod yapacağım, her yer patlayacak. Evet arkadaşlar yaptık ama ben yapasıya kadar Kuzey Efe zaten içinden geçti.
Ya of ya oğlum, şu artı çok kötü.
Ben oğlum sen istedin. Şöyle düş.
Aman.
Ya of.
Niye niye düzeltmem?
Şunun üstüne nasıl koyacağız lan? Eğilmemiz gerekiyor herhalde. Dur bekle bakayım ben. Şuradan eğil. Şuraya şalteri koy.
Oğlum benimki daha etkili. Patlatıyor.
Benimki daha etkili.
üç.
Ha, benimki T N T tarıyor. <laughs>
Yok patlamıyor. Suyun altında patlamıyor T N T'ler.
Benimki tarıyor oğlum. <laughs>
Suyun altında şey olmuyor ki.
Etki etmiyor lan cidden.
Neden?
Oğlum benimki T N T spamlayıp duruyor şuraya.
Oha, uçtum gittim lan.
<laughs> Dur üstünde duracağım. Oha! <laughs>
Lan uçup gidiyor insan. Oha.
Çekil çekil, kapat şunu.
Kapatma kapatma. Oo uçuyorum.
Aa!
Uçuyorum. <laughs> O çok iyi. Kapatma kapatma dur.
Dur dur bekle, hayatta kalmaya geçelim. Evet, hayatta kalmaya geçtik, çalıştırıyorum.
Çalıştır.
Tamam. Hadi uçuyoruz.
Patla. Öldük öldük.
Lan uçmadan öldük ki. <laughs>
Dur elmas set elmas set.
Oğlum neredeyiz lan?
Nerede doğdum?
Hadi hayatta kalmaya çalışalım.
Lan videonun konusu mu bu be?
Üstümde benim... Hadi ben bir ev yapıyorum. Şöyle.
Allah yanıyorum.
Komple koyulmuyor ki ya.
Yanıyorum yardım yardım. Yanıyorum yanıyorum.
Geber.
Yanıyorum. Ben her yere T N T vereceğim.
T N T deneme yapıyor. Tamam benim evim bitiyor. Çok az kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bir, bir saniye kal bir saniye olmadı lan.
Ha tamam ev bitti.
Her yere T N T'leyeceğim.
Dur lan. Şurası, şurası açık kalmış. Kuzey Efe gel bakalım, videoyu bitiriyoruz artık.
Bekle. T N T'ye hazır mısın? Bas. Bas oğlum bas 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 bas. T T O Ü Ü Ü Ü şuna bak.
Neredesin lan? Oğlum hot hot. Oğlum neredesin?
Bilmiyorum yaratıcı.
Oğlum yanmış yanmış orman yangını, orman yangını, orman yangını. Kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat.
Ne dersin peki orman T N T'sine?
Adamı görüyorsan gel. Hayır hayır hayır. Neyse yanın geberin ya, bana ne. Koş lan koş.
Alfa mıyım?
Dur ışınlayayım seni yanıma.
Adamı göremiyorum ki dur. Dur T N T'leyeceğim. T N T'leyeceğim.
Bam. Oy yanıyordum ay. Oğlum o Ah!
Yandı.
Kaç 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 kaç. Tamam.
Allah canım gitti.
Evim mi kırıldı lan? Evim mi kırıldı lan?
Evin nerede? Oha evi.
<laughs> Benim evim orası. Siktir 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 siktir, yakma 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 yakma. Yakalanın ki. Aa yanıyor.
Lan T N T
Sana gösteririm ben şimdi.
Kaç.
Aa!
Kaç lan. Eğildim eğildim amına. <laughs> Yürüyor.
Çekil çekil, yakıyorum. Aa! <laughs>
Birkaç tane daha koydum.
T N T şalterle de patlatabiliyorsun ha.
Uy uy çok iyi. Uuu öldüm ben.
<laughs> İyi böyleyizdir işte.
Ya.
Oğlum ne, ne oluyor?
Aa ben burada doğdum. <laughs>
Hayır.
Valla kurtulamazsın.
<laughs> Aa!
<laughs> Ev yok oldu.
Aa! Aa! Evet, evimizden kalan eseri gösterelim.
Çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, evimizden kalan eser. Kuzey hala bir şey yapmaya çalışıyor.
Nerede lan?
Aa!
Eserini yapacağım.
Eserimi yaktım bile.
Hani?
Sen benim hayatımı yaktın.
Yakayım mı seni de?
Yakamaz ki.
Sen...
N T T üç yüz üç. Aa! Düştüm. Kuzeyfe çekil, Kuzeyfe çekil. Anasını, anasını anasını.
Kırıldı.
Neyin kırıldı? O T N T kırılmış. Aa! Ha, iyi ölmedim.
Ben değil lan, T N T değil, şey kırıldı. Çakmak.
Aa, blok gücü. Blok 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 blok.
T N T enteliyim mi?
Blok.
Abi.
Blok blok blok. Nasıl satayım, kaçamıyoruz aa. Bir tane ben koyayım hadi.
Oğlum çakmak taşı. Çak.
Hadi dur, bu da benden al. Çekil çekil, ben yakıvereyim onu.
Dur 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 bir, dur on bir tane T N T'm kaldı, onları da koyayım.
Bekle. Evet koydun mu?
on bir on on bir T N T'm kaldı.
Son on bir mi? Kaç?
Son son bir koydum, tamam, kaç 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 kaç. Patlat. Oha.
Aa oğlum ben kaçamıyorum.
Sıkıştım ben. Ben sıkıştım ben sıkıştım. Sıkıştım ben ölüyorum. Öldüm.
Oğlum ben çok iyi kaçıyorum bu T N T'den ha.
Oğlum mağaranın çıkışı var sandım, çıkma.
Sen neredesin artık ya?
Gel gel. Buraya. Oha.
Tamam, demir kapı nasıl açılır?
Oha lan bir sürü bir sürü X P var lan burada.
Hem de ikili demir kapı. Hatta üçlü üçlü. Üçlü demir kapı nasıl açılır?
Al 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 al.
Aa, koy lan şunu şuraya. Evet, demir kapı.
Kaç dakika oldu video?
Dur lan, on bir dakika.
Tamam on bir.
Heh, demir kapı yapıyorduk lan.
Lan neredesin? Aa buradayım.
Şimdi bakın, bir şalterle bir sürü kapı açacağız. Oha! Üçünü açtı, diğerini açmadı. Ha dur lan.
Kaç tane kapı var ki? İyi. Dur geçem.
Aa, deli kapılar.
Geçem geçem. Bir geçem diyor abi.
Demir kapı açılmıyor.
Oha bir kapı daha buldum. Hadi kapı uzman, her yere kapı koyuyoruz.
Allah.
Yürüdüğün yer kapı olacak artık. <laughs>
Allah ya.
Uuu, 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 her yer kapı.
Kapılar üstünde parkur.
Cidden yapalım hadi. Çekil bakayım, ben ne çıkacağım oraya.
Ki ben yapacağım.
Yap. Aa, benim parkur yapacağım hiç iyi değil. Çalıştır bakayım bir.
Allah.
Hayır düştük.
Aga be.
Oğlum düşüp duruyorum ben ki. Hiç çıkamadım ki şu ana kadar.
Tamam hadi gidelim. Videoyu bitirek. Videoyu bitirek ki.
Oğlum niye yürümüyor benim?
Arkadaşlar videoyu bitirek mi?
Hayır. <laughs> Bana hayır diyorlarmış gibi geliyor.
<laughs> Tamam.
Oğlum çok güzel parkur yapıyorum. Aa! Kapı üstünde. Anasını.
I coming kardeş.
Sen görürsün kapı şimdi.
Baba pro. Oha buraya atlasaydım çok iyi olurdu lan.
Oğlum bugün full şalter gördük ha. Ders şalter ders. Şalter, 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 şalter.
Arkadaşlar bugün şalter nasıl çekilir onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün şalter nasıl çekilir onu göstereceğim. Bakın basıyoruz çekiliyor, anladınız mı? Hadi siktir olun gidin. <laughs> Uy atlıyorum.
Benim dedem video çekmeye başlıyor.
Hangi?
Evet, kafa atarak başlıyor videoya.
Kim kim?
Enes Batur gibi dedem.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar diyor başlıyor. Yaşlı bir de ha.
Hadi.
üç yüz milyon izlenme alır ha.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Gerçekten lan.
Enes Batur'u geçer lan.
Aynen. Oğlum yaşlılar bayağı izleniyor.
Uy korktum.
Hadi dedeni kullanarak para kazanalım ve şerefsiz olalım. <laughs>
<laughs> Şu kanalı şuraya koyalım be. Kanal kanal. Bak kanalı yanıp söndürüyor. Şalteri ver bakayım sen bana. Heh, şalter. Ha, üstüne koymuyor.
Kanka.
Üstüne koyamıyor.
Ne diyorsun kanka?
Tamam lan videoyu bitirelim artık.
Geliyor.
on dört D K oldu. D K D K.
Hadi. Nasıl yükleyeceğim?
D K. Tamam hadi bitiriyoruz.
YouTube'a nasıl?
Evet bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet ben buradayım. Evet. Neredesin?
Sana fakir kılıcı, kılıcı ile vururum. Evet bugünkü videomuz bu kadardı.
Ben de sana toprakla vururum.
Abone olup like atın.
Ben senden daha fakirim.
Hoşçakalın. Dur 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 dur.